Herkese hayırlı Ramazanlar. Ramazan'a çok yakışacak nefis bir yaz pastası yaptım. Çok serin ve tadı efsane güzel oluyor. Malzemelerim şu şekilde. Ben şöyle bir kek kalıbı kullanacağım. Ve en can alıcı nokta halley kullanacağım. Ve süs için de bu minik halleyleri kullanacağım. Ve damla çikolata kullanacağım. Hiç uzatmadan yapımına geçiyorum. Halleyleri bu şekilde altı parçaya bölüyorum. Böldüğüm halleylere küp küp doğradığım muzlarımı, kivilerimi ve çileklerimi ilave ediyorum. Ve harmanlıyorum iyice. Fazla küçültmeyin halleyleri, çok ufalanmasın. Bu şekilde harmanladım. Damla çikolatamı da içine ilave ediyorum. Bunu da bu şekilde karıştırdıktan sonra krem şantimi çırptım bu arada. Biraz koyu kıvam olması için bir su bardağından biraz fazla sütle çırpın krem şantinizi. Hafif koyu bir kıvam alsın çünkü. Bunu da bir güzel harmanladıktan sonra kalıbımın altını streçledim. Daha güzel, e, açabilmek için ters çevirince. Etrafını böyle çileklerle süsledim. Ters çevirdiğimiz zaman nefis bir görüntüsü oluyor. Göreceksiniz birazdan. Çileklerin ara kısmına ekliyorum halleyli karışımımı. Bir güzel iyice bastırdıktan sonra üzerini streçle kapatacağım kurumaması için. Buzdolabında bir gün bekletebilirsiniz. Eğer çok aceleniz varsa derin dondurucuda bir, bir buçuk saat bekletmeniz yeterli olacaktır. Bu şekilde buzdolabıya kaldırıyorum. Ve en sevdiğim sahne, ters çevirdiğimizdeki görüntüsü efsane. Benmari usulü erittiğim çikolatayı üzerine şu şekilde gezdiriyorum. Yaptığım ortam değişince biraz malzemelerim de kısıtlı oldu bu arada. Çikolatamı iyice böyle gezdirdim. Ve minik halleylerimle üzerini süslüyorum. Hani görüntüsü gerçekten efsane. Tadı da bir o kadar hafif. Deneyin, pişman olmazsınız kesinlikle. Çünkü yaptığım zaman çok beğenildi. Bu şekilde minik halleylerle süsledim. Sonra dilimleyip servis edebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, beğenip yorum atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.